Yol, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Kore Cumhuriyeti Hükümeti arasında nükleer enerji işbirliğine ilişkin mutabakat zaptını imzalayacaklardır.
김동철 한국전력공사 사장님과 네자티 야마치 튀르키예 원자력공사 사장님께서 한국전력공사와 튀르키예 원자력공사 간 원자력 에너지 협력에 관한 양해각서에 서명하시겠습니다.
İkinci anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti adına Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Karayolları Genel Müdürü Ahmet Gülşen, Kore Cumhuriyeti adına Kore Otoyol Kurumu ve Kore Yurtdışı Altyapı ve Kentsel Gelişim Kurumu adına Kore Cumhuriyeti'nin Ankara Büyükelçisi Jong Yeon-du, Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Karayolları Genel Müdürlüğü ile Kore Cumhuriyeti Kore Otoyol Kurumu ve Kore Yurtdışı Altyapı ve Kentsel Gelişim Kurumu arasında mutabakat zaptını imzalayacaklardır.
정연두 주 튀르키예 대사님과 튀르키예 아흐멧 귤셴 도로청장님께서 한국도로공사 해외 인프라 도시개발지원공사와 튀르키예 도로청 간 도로 인프라 협력에 대한 양해각서에 서명하시겠습니다.
Üçüncü anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti adına Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Kore Cumhuriyeti adına Vatanseverler ve Gazi İşleri Bakanı Kwon Oh-eul, Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Kore Cumhuriyeti Vatanseverler ve Gazi İşleri Bakanlığı arasında Kore Savaşı'nın anılmasında işbirliğine dair mutabakat zaptını imzalayacaklardır.
대한민국 권오을 국가보훈부 장관님과 튀르키예 마이누르 özdemir Göktaş 가족사회 장관님께서 국가보훈부와 튀르키예 가족사회부 간 6.25 전쟁기념 상호협력에 관한 양해각서에 서명하시겠습니다.
Anlaşmaların imza töreni sona ermiştir. Arz ederim.
서명식을 마치겠습니다.
Sayın Cumhurbaşkanı, kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizlere en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Öncelikle değerli dostum ve kıymetli heyetine hoş geldiniz diyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na Haziran ayında göreve başladıktan sonra bir mesajla tebriklerimi iletmiş, bilahare bir telefon görüşmesi yapmıştık. Kendisi hayatın zorluklarıyla daha çocuk yaşta tanışmış, doğru bildiği yolda kararlılıkla yürümüş ve ülkesine yaptığı hizmetlerle Kore halkının teveccühünü kazanmış bir liderdir. Sayın Cumhurbaşkanı'na yüksek vazifesinde bir kez de sizlerin huzurunda muvaffakiyetler diliyorum. Uzun yıllardan sonra Güney Kore'den Cumhurbaşkanı düzeyinde bir devlet ziyareti gerçekleşmesinden ayrıca memnuniyet duyuyoruz. Türkiye ve Güney Kore arasındaki güçlü bağları bu ziyaret vesilesiyle daha da pekiştirdiğimize inanıyorum. Bizim gibi Korelilerin de Türkiye'yi kardeş ülke olarak nitelendirmeleri bizlere mutluluk veriyor. Bildiğiniz üzere Kore Savaşı'nda omuz omuza aynı cephede savaştık ve kan kardeşi olduk. Türkiye olarak 75 sene önce binlerce kilometre uzaklıktaki topraklara 23 bine yakın Mehmetçiğimizi gönderdik. Bu vesileyle şehitlerimizi ve merhum gazilerimizi rahmetle anıyoruz. Hayatta olan Kore gazilerimizi de saygıyla ve minnetle selamlıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı ve heyeti yarın Ankara'daki Kore'de savaşan Türkler anıtına çelenk bırakacaklar. Kendilerine gösterdikleri bu duyarlı ve nazik yaklaşım için ayrıca teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere Güney Kore ile diplomatik ilişkilerimizi 1957 yılında başlattık. 2012 yılında ise ülkelerimiz arasında stratejik ortaklık tesis ettik.
2027'de diplomatik ilişkilerimizin tesisinin 70. Yıl dönümünü kutlayacağız. İnşallah bu önemli merhaleyi muhtelif alanlarda birlikte düzenleyeceğimiz etkinlikler ve ziyaretlerle taçlandıracağız. Kıymetli basın mensupları, değerli dostumla bugün ikili münasebetlerimizin tüm veçelerine dair kapsamlı görüşmeler yaptık. Ticaretten turizme, enerjiden savunma sanayine, altyapıdan ulaştırmaya, bilim ve teknolojiden karşılıklı yatırımlara pek çok alanda işbirliği imkanlarını ele aldık. Yapay zeka, yarı iletkenler ve batarya teknolojileri, inovasyon ve yenilenebilir enerji alanlarında ciddi bir potansiyel bulunuyor. Bugün özel sektörlerimiz arasında rüzgar enerjisi alanında işbirliğini öngören önemli bir belge daha imzalandı. Keza Koreli dostlarımız da kan plazması alanında ortak bir projeyi hayata geçirmek üzere mutabakat sağlandı. Asya Pasifik'teki ikinci büyük ticaret ortağımız Güney Kore ile evvelce belirlediğimiz 15 milyar dolarlık ticaret hacmine oldukça yaklaştık. 10 milyar dolar sınırını ortak gayretlerle çoktan aşmış durumdayız. Daha dengeli ticari ilişkiler için serbest ticaret anlaşmamızın gözden geçirilmesi ihtiyacına da dikkat çektim. Hyundai şirketinin İzmit'teki fabrikasında yaptığı yeni yatırımla elektrikli araç üretecek olması bizleri ziyadesiyle memnun etmiştir. Bu yatırımla yerli ve milli markamız TOGG'dan sonra ülkemizde tamamen yerli elektrikli olacak yeni bir üretim süreci başlayacaktır. Ülkemizde yatırım yapacak, üretim istihdam sağlayacak Koreli şirketlere her türlü desteği vereceğimizi buradan tekrar ifade ediyorum. Stratejik ortağımız Güney Kore ile bugüne kadar savunma sanayinde de önemli projelere imza attık. Altay Tankı projemiz bunun en başarılı örneklerinden biri. Milli tanklarımızın ordumuza teslimi biliyorsunuz geçtiğimiz ay başladı.
Bu alandaki müşterek projeleri daha da çeşitlendirmeyi hedefliyoruz. Yaptığımız ikili görüşmede savunma sanayine yönelik bundan sonraki süreçte birçok adımları Güney Kore ile atabileceğimizi konuştuk. Bunun yanında nükleer güç santrali kurulması konusunda da ilgili kurumlarımız arasında görüşmeler sürüyor. Az önce Kore Elektrik Şirketi ile Türkiye Nükleer Enerji Anonim Şirketi arasında imzalanan mutabakat zaptını önemli bir adım olarak görüyorum. Güney Kore ile terörle mücadele konusunda da hemfikiriz. Değerli arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanı ile ikili ilişkilerimizin yanı sıra Filistin, Ukrayna, Suriye, Kore Yarımadası dahil bölgesel ve uluslararası meseleleri de ele aldık. Başta Birleşmiş Milletler, G20 ve MİKTA olmak üzere uluslararası ve bölgesel platformlardaki işbirliğimizi sürdürme konusunda mutabık kaldık. Bu vesileyle Güney Kore'nin başarıyla sürdürdüğü MİKTA dönem başkanlığını takdir ettiğimizi belirtmek istiyorum. G20 zirvesinde MİKTA'nın dönem başkanlığı Sayın Başkan'daydı. Nitekim orada devir teslimiyle alakalı kendisiyle de görüşmemiz oldu ve aile fotoğrafını da orada birlikte çektirdik. Güney Kore'nin geçtiğimiz Nisan ayında Suriye ile diplomatik ilişki tesis etmesinden büyük bir memnuniyet duyduk. Suriye, Gazze ve Ukrayna'nın yeniden imarı dahil Irak, Afrika ve Orta Asya gibi farklı coğrafyalarda da birlikte çalışabileceğimizi düşünüyoruz. Gazze'deki durum özelinde Türkiye ve Güney Kore olarak ateşkesin sürdürülmesini, masum insanların öldürülmemesini ve iki devletli çözümü savunuyoruz. 1967 sınırlarında başkenti Doğu Kudüs olan egemen ve bağımsız bir Filistin devletinin kurulması adil ve sürdürülebilir barışın temel koşuludur.
Bu çerçevede Türkiye olarak henüz bu yönde adım atmamış tüm dost, kardeş ve müttefik ülkelerden Filistin devletini tanımalarını bekliyoruz. Ukrayna bağlamında çatışmaların durması ve tarafların müzakere masasında diplomatik çözüme yönelik adımlar atması yönündeki tutumumuz hiç değişmedi. Sizlerin de takip ettiği üzere hem Sayın Zelenski hem de Sayın Putin'le şu bir hafta içerisinde görüşmelerim oldu. Türkiye olarak İstanbul süreci başta olmak üzere kalıcı barışı teminen yürütülecek tüm diplomatik girişimlere destek vermeye devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, malumunuz bugün ülkemizde 24 Kasım Öğretmenler Günü. Sayın Cumhurbaşkanı'nın kıymetli refikasının da piyano öğretmeni olduğunu öğrendim. Hanımefendi de buradaydı. Birlikte geldiler. Bu vesileyle ülkemizdeki öğretmenlerimizin ve Sayın Hanımefendinin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na nazik ziyaretleri için huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyor. Tüm Kore halkına en kalbi selamlarımı gönderiyorum. Şimdi sözü Sayın Cumhurbaşkanı'na bırakıyorum. Kamsa Hamnida.
Merhaba.
Merhaba.
먼저 국빈 방문을 초청해 주신
Öncelikle bu davet için teşekkür eder.
따뜻하게
Şahsıma ve heyetime göstermiş olduğunuz sıcak misafirperverlikten dolayı Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve Türkiye halkına en derin şükranlarımı sunarım.
대통령 그리고 튀르키예 여러분께 진심으로 감사. 튀르키예의
Türkiye'nin Kore Savaşı'na katılmasının 75. Yıl dönümüne ve Cumhurbaşkanlığı görevimdeki ilk yılıma denk gelen bu yılda kardeş ülke Türkiye'yi ziyaret etmekten özel bir anlam ve büyük memnuniyet duyuyorum.
첫 해인 나라 형제의 나라 방문하게 돼서 튀르키예는 대한민국과 수교를 맺기 전부터 각별한 관계였습니다.
Kore Savaşı sırasında Türkiye'nin Kore'yle henüz diplomatik ilişkilerinin bulunmamasına rağmen
이 같은 역사를 바탕으로 양국의 관계는 1957년 수교를 한 이래 빠른 속도로 발전해왔습니다.
Kanla kurulan dostluğumuz 1950 yılından diplomatik ilişkilerinin tesis edilmesi, iki ülke ilişkilerinin hızla gelişmesi için sağlam temel oluşturmuştur.
특히 양국은 2012년 전략적 동반자 관계를 체결하고 금융, 경제, 문화, 인적 교류 등 모든 분야에서 호혜적인 협력을 심화해 나가고 있습니다.
Bu güçlü temel üzerinde Kore ve Türkiye 2012 yılında ilişkilerini stratejik ortaklık seviyesine yükseltmiş ve siyasi, ekonomik, kültürel ve halklarımız arasındaki etkileşim dahil geniş bir alanda karşılıklı menfaate dayalı işbirliğini sürekli olarak derinleşmiştir.
또한 유럽과 아시아의 길목에 위치한 튀르키예는 우수한 우리 기업들이 유럽 지역으로 진출하는 데 있어 든든한 거점이 되어주고 있습니다.
Özellikle Avrupa ile Asya'nın kesiştiği noktada yer alan Türkiye, Koreli firmaların Avrupa pazarına açılmasında güçlü bir konuma gelmiştir.
오늘 에르도안 대통령님과 저는 수교 이래 돈독한 발전을 이루어온 우리 두 나라의 협력 현황을 점검하고 양국의 전략적 동반자 관계를 더욱 미래지향적이고 호혜적인 관계로 확대 발전시키는 방안에 대해서 심도 있게 논의하였습니다.
Bugün Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ile yaptığımız görüşmelerde kadim dostluğumuza dayanan iki bir işbirliğinin gündemlerini değerlendirdik. Stratejik ortaklığımız daha geleceğe dönük ve karşılıklı çıkarlara dayalı bir düzey taşıma yönelik konularda kapsamlı biçimde ele aldık.
아울러 지역과 국제 정세의 변화 속에 양국 간 연대를 심화해 나가기 위한 방안을 폭넓게 논의하였습니다.
Değişen bölgesel ve uluslararası gündemlerde iki ülke arasındaki dayanışmayı derinleştirecek yollarda kapsamlı şekilde değindik.
우선 양국이 방산 강국 도약을 위해서 노력하는 과정에서 상호 신뢰를 바탕으로 공동생산, 기술협력, 훈련, 교류 등에 있어 협력을 지속해 나가기로 약속했습니다.
Her iki ülkenin savunma sanayi alanında daha güçlü konuma gelebilmek için çabalar gösterdiği bu süreçte karşılıklı güven temelinde ortak üretim, teknoloji işbirliği ve eğitim temasları gibi savunma alanındaki ortak işbirliğimizi sürdürmek konusunda kararlıyız.
이를 통해 알타이 전차 사업 같은 성공적인 협력 사례를 더 많이 만들어 양국의 방위산업 역량을 강화하고 평화와 안보 증진에도 기여할 것을 기대합니다.
Altay Ana Muharebe Tankı projesinde olduğu gibi başarılı işbirliği örneklerinin çoğalmasını, bunu hem iki ülkenin savunma sanayindeki kapasitesinin güncellenmesine hem de bölgesel ve küresel barış ile güvenliğin muhafazasına katkı sağlamasını bekliyoruz.
원자력 분야에서는 튀르키예의 신규 원전 사업 추진에 있어 앞으로 남은 세부 평가 과정이 순조롭게 이루어질 수 있도록 양국 정부 차원에서 관심을 갖고 지원해 나가기로 하였습니다.
Sinop Nükleer Santral projesinde de aralarındaki müzakere ve değerlendirme sürecinin sorunsuz ilerlemesi için iki hükümetin de gerekli bilgi ve desteğini göstereceğini konusunda mutabık kaldı.
한국의 우수한 원전 기술과 안전 운영 역량이 튀르키예의 원전 개발에 실질적으로 기여할 수 있기를 바랍니다.
Kore'nin ileri nükleer teknoloji ve güvenli işletme konusundaki yüksek kapasitesinin Türkiye'nin nükleer enerji geliştirme sürecine somut katkılar sunmasını temenni ediyorum.
바이오 분야에 있어 튀르키예 정부가 추진하는 혈액 제제 자급화 사업에 한국 기업인 SK 플라즈마가 참여하게 된 점을 매우 기쁘게 생각합니다.
Biyoteknoloji alanında Türkiye'nin kan ürünlerde yerli üretim hedefi doğrultusunda yürüttüğü projeye Koreli şirket SK Plazma'nın katılımından memnuniyet duyuyoruz.
특히 우리 양국이 혈맹 관계인 점을 생각해 보면 이번 사업의 의미가 더 크게 다가오는 것 같습니다.
İki ülke arasında kanla kurulan kardeşlik bağları düşünüldüğünde bu projenin anlamı bizim için daha da büyüktür.
이 자리를 빌려 우리 기업의 참여에 관심을 가져주신 에르도안 대통령님께 특별히 감사하다는 말씀을 드립니다.
Bu vesileyle söz konusu projeye ilişkin Kore şirketinin katılımına gösterdiğiniz ilgi için Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir kez daha teşekkür ediyorum.
인프라 분야에서는 그간 차나칼레 대교와 유라시아 해저터널 건설에 있어 양국 간 모범적인 인프라 협력을 평가하고 이번 국빈 방문을 계기로 체결된 도로사업 협력 MOU를 통해 대한민국과 튀르키예의 인프라 분야 협력이 더욱 공고화될 수 있도록 양국 정부가 관심을 갖고 지원해 나가기로 하였습니다.
Altyapı sektöründe Çanakkale Köprüsü ve Avrasya Tüneli gibi projelerde ortak çalışmalarımızı değerlendirdik. Altyapı alanındaki ortak çalışmalarımızı daha güçlendirmek amacıyla bu ziyaretim sırasında Karayolu Projeleri İşbirliği Mutabakat Muhtırası'nı imzalanmıştı. İleride altyapı alanındaki ortak çalışmalarımızın daha da sağlamlaştırılmasını ümit ediyoruz.
아울러 신재생에너지, 인공지능, 디지털을 포함한 첨단 과학기술 분야에서도 양국 간의 전략적 협력을 심화해 나가기로 하였습니다.
Ayrıca yenilenebilir enerji, yapay zeka dahil ileri bilim ve teknoloji alanlarda da stratejik ortak girişimlerin derinleştirilmesine kararlıyız.
이와 관련하여 우리 기업인 CS윈드와 튀르키예 에너지사 간의 풍력발전 협력 MOU 체결을 환영합니다.
Bu bağlamda bugün Kore firması CS Wind ile Türkiye'den Enerjisa arasında rüzgar enerjisi alanında imzalanan işbirliği mutabakatı takdirle karşılıyorum.
이를 계기로 신재생 에너지 분야에서 양국의 민간 협력이 더욱 강화될 것으로 기대됩니다.
Bu vesileyle iki ülke arasında yenilenebilir enerji alanındaki özel sektör ortak girişimlerin daha da güçlenmesini temenni ediyorum.
한편 앞서 말씀드린 각 분야별 협력 방안의 진전 사항을 전반적으로 점검하고 이행하기 위해서 양국 간 경제공동위원회도 10년 만에 재개하기로 하였습니다.
Ayrıca bu çeşitli alanlardaki ilerlemeleri bütüncül şekilde değerlendirmek amacıyla iki ülke arasında Karma Ekonomik Komisyon toplantısını 10 yıl aradan sonra yeniden başlatmasını anlaştık.
참으로 늦었다는 생각이 들지만 늦었다고 생각할 때가 가장 빠르다라는 얘기가 있습니다.
Biraz geç olduğunu düşünüyoruz. Geç olduğu zaman en erken zamandır diye bir söz vardır.
그리고 에르도안 대통령님께서 강조하셨는데 협력 사업은 늦게 하면 안 하는 것과 비슷해지기 때문에 빨리 하는 게 중요하다.
Sayın Cumhurbaşkanı vurgulamıştı. İşbirliği geç olursa hiç yapmamakla aynıdır. O yüzden her şeyi erkenden, hızla yapmak çok önemli olduğunu söyledi ve ona tamamen katılıyorum.
속도가 생명이다라는 데 전적으로 의견을 함께했습니다. 에르도안 대통령님과 저는 오늘 회담에서 한반도 문제와 중동 정세 등 다양한 글로벌 현안에 대해서도 폭넓은 의견을 교환하였습니다.
Sayın Cumhurbaşkanı ile ben, Kore Yarımadası dahil bölgesel ve küresel meselelerde fikir alışverişinde bulunduk.
우리의 대북 정책에 대한 에르도안 대통령님과 튀르키예 정부의 일관된 지지에 각별히 감사 말씀을 드립니다.
Kuzey Kore'ye karşı hükümetimizin politikasına, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve Türkiye hükümetinin istikrarlı desteğine teşekkür ediyorum.
우리로서도 중동 정세에 있어 평화 증진을 위한 에르도안 대통령님과 튀르키예 정부의 노력에 높은 감사의 말씀과 동시에 평가한다는 말씀을 드립니다.
Biz de Orta Doğu'da barışı teşvik etmek çabaları için Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın ve Türkiye'nin çabalarınıza büyük takdirle karşılıyoruz.
아울러 이번 국빈 방문을 계기로 튀르키예 내에 시리아 난민 문제 해결에 기여하고자 대한민국도 인도적 지원을 강화하기로 한 것을 의미 있게 생각합니다.
Ayrıca ziyaretimiz vesilesiyle Kore'nin Türkiye'deki Suriyeli sığınmacı sorununa çözümüne katkıda bulunmak amacıyla insani yardımlarını artırma kararı almış olmasını da son derece anlamlı buluyorum.
양국 관계의 가장 든든한 자산인 양국 국민 간의 유대를 심화하기 위해서 인적, 문화적 교류도 더욱 활성화해 나가기로 하였습니다.
Aynı zamanda ikili ilişkiler için en temeli olan halklar arasındaki bağlarını daha da güçlendirmek doğrultusunda kültürel etkileşimi de daha canlandırmaya hazırız.
튀르키예에서 OTT를 중심으로 한국 문화와 한국어에 대한 관심이 빠르게 확산되고 있고 한국에서도 튀르키예 음식, 문화, 예술에 대한 이해가 꾸준히 이어지고 있음을 매우 기쁘게 생각합니다.
Türkiye'de Netflix gibi dijital platformları üzerinde Kore kültürü Korece'ye yönelik hızla yayılmaktadır. Kore'de Türk mutfağına, kültürüne ve sanatına yönelik ilginin artmasından da büyük memnuniyet duyuyorum.
튀르키예의 풍부한 관광 자원 대한민국의 문화적 매력으로 양국을 오가는 관광객도 꾸준히 증가하고 있습니다.
Ayrıca Türkiye'nin zengin turizm kaynakları ve Kore'nin kültürü çekiciliği sayesinde iki ülke arasındaki karşılıklı turist sayısı istikrarlı biçimde artmaya devam etmektedir.
이에 더하여 양국의 문화원 활동과 한국의 유학생 사업 등을 통해서 미래 세대 간 이해가 제고되고 교류가 더욱 활성화될 수 있기를 바랍니다.
İki ülke arasında artan karşılıklı insan temasları olumlu değerlendirdik. Kültür merkezlerimizin faaliyetleriyle Kore'de lisans, lisansüstü eğitim alan Türk öğrencileri destekleyen programları aracıyla genç nesillerin karşılıklı anlayışında iletişimin daha güçlenmesini temenni ettik.
또한 양국은 보훈 협력도 지속적으로 강화해 가기로 하였습니다. 이번 국빈 방문을 계기로 조금 전에 보신 것처럼 체결된 양국 정부 간 보훈 협력 MOU를 통해 앞으로 참전용사 가족과 후손에 대한 지원이 더욱 공고화될 것으로 기대됩니다.
Gazilik ve şehitlik konularındaki dayanışmamızı da güçlendirmeye devam edeceğiz. Ziyaretimin çerçevesinde imzalanacak gazilik ve şehit yakınlarına ilişkin işbirliği mutabakatın Kore Savaşı gazileri ile ailelerine yönelik desteğin daha da kurumlaşmasına katkı sağlayacağına inanıyoruz.
오늘 저는 에르도안 대통령님과의 회담을 통해서 양국 간의 우정과 이를 기반으로 하는 전략적 협력이 날로 강화되어 미래 세대까지 든든하게 이어질 수 있을 것이라고 생각했습니다.
Görüşmemiz vesilesiyle kanla kurulan dostluğumuzun ve stratejik ortaklığımızın her geçen gün daha güçlenecek ve yeni nesillere aktarılacağını teyit ettik.
대한민국은 튀르키예의 형제 국가로서 오늘 정상회담에서 논의된 사항들이 앞으로 착실히 그리고 특히 신속하게 이행될 수 있도록 최선을 다하겠습니다.
Kore Cumhuriyeti, Türkiye'nin kardeşi ülkesi olarak zirvemizden görüşülen gündemlerini uygulanması için üzerimize düşeni yapmaya kararlıyız.
이런 차원에서 13년 만에 이루어진 한국 대통령의 튀르키예 국빈 방문을 계기로 양국의 포괄적 협력을 아우르는 대한민국과 튀르키예 공화국 간 전략적 동반자 관계에 관한 공동성명을 채택하고 또 발표하게 된 것을 매우 뜻깊게 생각합니다.
Bu çerçevesinde 13 yıl aradan sonra Kore Cumhuriyeti'nin Türkiye devlet ziyareti için iki ülkenin işbirliğini kapsayıcı şekilde stratejik ortaklığını, ortak stratejini daha yükseltmeye çalışacağız.
이번 공동성명이 오늘 정상회담에서 논의된 제반 사항을 원활히 추진하기 위한 좋은 지침서가 될 것으로 확신합니다.
Bugünkü vesilemizi sonra bizim işbirliğimizi daha geliştirmek için daha bir temeli olacağını düşünüyorum.
존경하는 에르도안 대통령님, 그리고 튀르키예 국민 여러분의 건강과 행복, 그리고 형제 국가인 우리 양국의 변함없는 우정과 발전을 기대합니다.
Sayın Cumhurbaşkanı ve Türk halklarının refah ve mutluluğunu ve iki ülkenin değişmeyecek dostluğunu temenni ediyorum.
고맙습니다.
Türkiye, teşekkür ederim.